Zayıflamayı sormuşlar tabii. Nasıl göbeğimizi verebiliriz diye bir soru var. Bir de zayıflamayla ilgili yardımcı olabilir misiniz diyor Aysun Hanım.
Şimdi zayıflama çok geniş bir konu.
Çok geniş bir konu, evet.
Yarın bir büyük gazetede de bir zayıflama dizisi başlıyorum. Şimdi zayıflama da şöyle, bir kere ilk önce zayıflamak için doğru zamanda mısınız ve bunu istiyor musunuz? Yani ben herkes mideden değil de zayıflama buradan başlıyor. İlk önce siz buna hazır mısınız ve istiyor musunuz? Çünkü zayıflama öyle oturduğunuz yerden hiç keyfinizi bozmadan olacak bir şey değil.
Zayıflayacağım diyerek.
İlk önce buna karar vermeniz gerekir. Eğer karar veriyorsanız ben veya diğer meslektaşlarım yardımcı olabilir. Ve mutlaka birinci aşama karar vermek. İşin yarısı karar vermek. İkinci aşama ise kan tahlili yaptırmak çok önemli. Hala pek çok kişi insülin direnci, gizli şeker, hipoglisemi, tiroid hastalıkları, stres ve buna bağlı gizli depresyon, ileri derecede vitamin bozuklukları, D vitamini eksik birçok nedenle bunları saptamadan aç kalarak veya hırpalanarak zayıflamaya çalışıyorlar. Ama altta yatan tıbbi neden düzelmedikçe iyileşemezler. O nedenle bir karar verilecek, iki kan tahlili yapılacak. Ondan sonra ipucu verebilirim. Eğer bunlarda bir sıkıntı yoksa birincisi akşam yemeklerini hafif ve erken yiyeceksiniz.
Yani
Özellikle yani saat 6 gibi, yani çok da geçe kalmadan ama saat 9.30-10'da yenen ağır yemekler yanlış.
7'yi geçmeyecek.
Akşam hafif ve erken yiyeceksiniz. İkincisi mutlaka sabah kahvaltısı edeceksiniz. Hani sabah kahvaltısını kral gibi, öğlen yemeğini prens gibi, akşam yemeğinde fakir gibi diye bir atasözü vardı.
Evet, doğru.
Buna %100 katılıyorum. Sabahleyin böyle güzel proteini yaptım, çok büyük bir hata. Sabah herkesin de hamur işi var Mehmet Bey. Geçen gün evet sabah havaalanındaydım.
Poğaça değil mi? Böyle bir alışkanlığımız var.
Poğaça, çatal, simit, kek, açma, tost hep hamur işi. Hayır, sabah protein alın. Mesela bir tane yumurta kaynatması 3 dakika sürüyor. Bir yumurta yanına da bolca mesela az yağlı, ağır olmayan bir peynir.
Katı haliyle olmayacak değil mi hocam? Katı haliyle o.
Katı yumurta, tabii katı yumurta.
Olabilir. Ha.
Yani diyelim ki aman benim vaktim yok. Herkes bir yumurtayla şöyle bir parça peyniri yanında taşıyabilir. Az yağlı bir beyaz peynir, taze kaşar, özellikle çökelek peyniri mükemmel bir protein ve kalsiyum kaynağı. Bolca yanınıza çökelek peyniri, üzerine biraz çörek otu dökün. Bir tane katı yumurta alın. Bir tane yanınıza yeşil elma veya öyle bir şey alın. Bunu yiyin, bakın öğleye kadar acıkmıyorsunuz.
Ekmeğe bile gerek yok. Tabii.
Ekmek yerine biraz belki ceviz alabilirsiniz veya bir dilim çavdar ekmek yensin. Ekmek bakın zehir değildir. Ekmeğe karşı insanları çok korkuttular. Bu büyük bir yanlış. Ekmek zehir değildir.
Ekmek eşittir şeker diyorlar. Bu doğru değil diyor.
Doğru, beyaz ekmek için doğru. Rafine undan yapılan ekmek için doğru. Ama ben genelde sabahleyin kahvaltıda bir gün yulaf ezmesiyle yoğurt yerim bolca, cevizli, tarçınlı. Bir günde gayet güzel yumurta, yağsız peynir, bol zeytin yerim.
Tereyağı?
Genelde sızma zeytinyağını ben tercih ediyorum. O konuya da biraz sonra gireriz. Tereyağı mı, zeytinyağı mı konusu ama yanında da mutlaka bir dilim Organik tam çavdar ekmeği yerim.
Tabii. Hı.
Bu beni tok tutar. Kızarmış ekmek mutluluk verir. Yani bu kadar karbonhidratı bilinçli seçerseniz, şişmanla olsa ben şişmanlardım. Ben düzenli tam çavdar ekmeği tüketirim. Bazen arada tam buğday ekmeği organik genelde tüketirim. Veya yabani buğday diyebileceğimiz dinkel ekmeği tüketirim. Kesinlikle kilo almam. Mutlu olurum. Çıtır çıtır onu da yerim. Zeytinyağına banarım. Zeytinle yerim. Mesela ve de taze peynir yanında bolca yerim. Mozzarella olur, dil olur, çökelek olur, şey olur.
Tuzlu, tuzsuz fark eder mi?
Şimdi az yağlı taze peynirler. Ama yani sizin imkanınız neye müsaitse. Mesela çökelek ben çok severim. Çörek otu. Üzerine biraz çizik bir zeytinyağı koyun. Hatta biraz da acı sivri biber doğrayın. Harika bir protein ve kalsiyum kaynağı ve çok lezzetli.
Evet, hocam şimdi ekranları başında milletin <laughs> karnı acıkmıştır artık ama bu saatte yemek yemiyorsunuz.
Bir tane katı yumurta. Ama bakın benim söylediğim şeylerin hepsi ucuz ve kolay bulunan şey. Her evde bir yumurta.
Tabii.
Her evde ucuz, en basit, en kaliteli peynir bana göre bir çökelek peyniri veya Anadolu'da kesik dedikleri, az yağlı lor olan, doğuda imansız dedikleri.
Tabii tabii.
Yani bütün bu peynirlerin hepsi Anadolu'da her evde vardır.
Evet.
Doğrucu.
Birçok soru var.